Bakırköy, Küçükçekmece, Avcılar, Beylikdüzü ve Sarıyer Sayın Belediye Başkanlarımız, siyasi partilerin çok değerli yöneticileri, sayın ilçe başkanları, il yöneticileri. Efendim güzel bir, yağışlı bir İstanbul sabahında buluşmak hepimizi çok mutlu etmiştir. Öyle değil mi? Mutlu olduğumuz şeyler yeni yatırımlar, yeni atılımlar döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyemizin şehrimize kazandırdığı değerlerle de artıyor. İstanbulumuzun kültürel mirasını koruma altına alırken unutulmuş, yok olmaya yüz tutmuş eserleri, kültür varlıklarını yeni fonksiyonlar ilave ederek şehrimize kazandırma vizyonunu çok önemsiyor İstanbul Büyükşehir Belediyemiz. Bugün burada Ataköy Baruthanesi şehrin yeni yaşam merkezi olarak kapılarını İstanbullulara açıyor. Açılış törenimizi teşriflerinizden dolayı her birinize teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. ...safalar getirdiniz efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bakırköy sakinleri bu yapıların... ...ne olduğunu uzaktan dahi olsa... ...mutlaka biliyorlardı. Çok kötü bir durumdaydı. Bir film hazırladık. Buranın dününü... ...ve bugününü sizlere gösteren... ...bir filmle programımızı başlatıyoruz. Lütfen buyurun. İstanbul yepyeni bir... ...tarihi ve kültürel mekana... ...daha kavuşuyor. Ataköy Barutanesi... İstanbulluların hizmetine açılıyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi, İstanbulluları modern, çağdaş ve keyifli yaşam alanlarıyla buluşturmaya devam ediyor. 300 yılı aşan bir tarihe sahip mekan, yepyeni bir görünüm kazanıyor. Kütüphanesi, müzesi ve farklı sanatsal etkinliklere ev sahipliği yapacak açık ve kapalı alanlarıyla Ataköy Barutanesi, şehrin yeni buluşma noktası olacak. İstanbul'a hayırlı olsun. Emeği geçen bütün İBB Miras ekibi başta olmak üzere tüm çalışanlara çok teşekkür ediyoruz. Sayın Mayık hoş geldiniz efendim. İBB Miras deyince sizi de hatırlıyoruz. Hoş geldiniz. Sayın Genel Sekreterim, hoş geldiniz efendim. Değerli misafirlerimiz, şimdi biraz daha detay bilgi alalım. Bu güzel projemizin nasıl inşa edildiği, nasıl yenilendiği konusunda da bize bilgiler versin. İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Oktay Özel bizlere hitap edecek. Kendisini lütfen alkışlarınızla davet ediyorum. Saygıdeğer Başkanım, Değerli İl Başkanım, Değerli Parti Meclis Üyelerimiz, Siyasi Partilerin Değerli Temsilcileri, Değerli Konuklar, Sevgili İstanbullular. Bu özel mekanın açılışı vesilesiyle sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. İstanbul'a kazandırdığımız yaşam alanlarından bir yenisini daha ekliyor olmak bizim için büyük bir heyecan kaynağı. 2019'da İbebe Mirası kurduğumuzda kurduğumuz günden bu yana 942 kültür varlığında yaptığımız onarımların merkezinde Osmanlı'nın endüstri mirası bulunuyor. İBB miras öncesinde yok olmaya yüz tutan metruk endüstri mirası yapılarını birer birer yaşam merkezlerine dönüştürüyoruz. 1700 yıllara uzanan hikayesiyle Barutane, İBB miras öncesi kendi haline terk edilmiş atıl durumdaydı. Tıpkı, tıpkı Hasan Paşa Gazhanesi, Kule Gazhanesi, Fesane, Treleybüs Kuvvet Merkezi, Candara, Pompa İstasyonu gibi. İBB Miras'ın İstanbullular'da uyandırdığı çok özel bir duygu var. Bu duygu iyileşme ve tedavi tedavi duygusu. Bizler restorasyonu salt bir inşaat faaliyet olarak gerçekleştirmiyoruz. Restorasyonla verdiğimiz fonksiyonu bir bütüne ulaştırmaya çalışıyoruz. İçerisinde bulunduğumuz baruthanede tam da böyle bir iyileşme haliyle ortaya çıktı. Bu güzel yapı grubu ne yazık ki yıllar içinde kötü kullanımlara maruz kal kalarak terk edilerek ve yok olmaya bırakılarak yoruldu ve yıprandı. Tarihi dokusu zarar gören yap, zarar görerek yapı bütünlüğü bütünlüğü oldukça bozuldu. İBB Miras evrensel koruma ilkelerini esas alan bir restorasyonla ve çok özel bir mimari tasarımla, tasarım yaklaşımıyla restorasyon sürecini tamamladı. Avrupa yakasının yeni bir yaşam merkezi olan Barutane İstanbulluları bekleyen sürprizlere dair bazı bilgiler vermek isterim. Şu an içerisinde bulunduğumuz barutane alanı 4340 metrekare oturma alanına sahip. 330 metrekaresi hemen sol tarafımızda yeni nesil kütüphane bir atölye alanı. İçerisinde oldukça yoğun faaliyetin, kültürel faaliyetin yer alacağı bir yapı. Hemen arka tarafımızda 250 metrekare çok özel bir yapı var. Baruthane Müze. Şu an içerisinde çok özel bir sergiyle seyircilerini bekliyor. İBB koleksiyonundan oluşan ve daha önce görülmemiş dehlizli bir tünelli geçişiyle oldukça sürpriz bir yapı. Hemen sağ arka çaprazımızda ise yeni nesil bir sahnemiz var. Baruthane'nin yeni nesil bir sahnesi var. 112 kişi kapasitesiyle açılır kapanır tribün sistemiyle tiyatrolar, dinletiler, dans gösterileri gibi oldukça e, çeşitli sanatsal etkinliklere ev sahipliği yapacak ve orta avluda da BelTur özel bir tasarımla BelTur Kafe İstanbul'lara hizmet verecek. Böylece gökdelenler arasında yok olmaya terk edilmiş bir mekan yeni nesil bir yaşam merkezine dönüşmüş oldu. Artık sahnesiyle, müzesiyle, kütüphanesiyle, yeşil alan kullanımıyla nef İstanbullara nefes aldıran bir buluşma noktamız oldu. Huzurlarınızda uzun süren izin süreçleri sonunda bir yıldan daha kısa sürede restorasyonu tamamlayan İBB miras ekibine ve paydaşlarına, kuruluşundan bu yana İBB mirası yöneten bu güzel projenin aklıyla emeğiyle ortaya koyan, yol arkadaşlığını yapmış olmaktan büyük onur duyduğum, şimdi de Fatih Belediye Başkanı adayı alan Sayın Mahir Polat'a <laughs> Baruthane gibi pek çok projemizde vizyonu ve yol göstericiliğiyle her zaman önümüze açan İstanbul'un muhafızı Sayın Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na çok içten teşekkürlerimi bir borç bilirim. <laughs> Sevgi ve saygılarımla hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyoruz Oktay Bey e ve bütün ekip arkadaşlarına emeklerine sağlık diyoruz. Kendisinin de dediği gibi sahip çıkmak yani muhafaza olmak bir tarihi eserin çok önemli. Hele onu şehrin yaşam alanına olarak yeniden hayata geçirmek ve İstanbullulara kazandırmak gerçekten çok büyük bir emek sonucu gerçekleşti. 16 milyon İstanbullu için çalışıyoruz derken işte tam da bunları kastediyor. Şimdi ev sahibimiz bizlere hitap edecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu. Evet, çok dar bir alanda oldukça yoğun misafirimizle birlikte Bakırköylü dostlarımızın da e, katılımlarıyla e, değerli bir mekanın açılışını yapıyoruz. Kıymetli partimizin genel başkan yardımcısı, parti meclis il başkanımız, değerli belediye başkanı arkadaşlarım, Yine partimizin çok değerli yöneticileri, ilçe başkanları, hanımefendiler, beyefendiler, benim değerli yol arkadaşlarım, meclis üyesi arkadaşlarım, bürokrasimizin çok değerli yöneticisi ve çalışanlarımız hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz en baştan beri tarihimize <laughs> yok haklısın muhtarım ne desen yeridir tabii ki her zaman beni hiç yalnız bırakmayan e, İstanbul'un çok değerli muhtarları Bakırköy'ümüzün değerli muhtarları sizi de sevgiyle saygıyla selamlıyorum hoş geldiniz sefalar getirdiniz tarihimize sahip çıkmak ecdadımıza sahip çıkmak e, çok değerli tabii e açık söyleyeyim, bu hem bizim insanlığımızın gereği hem de İstanbul'da yaşamanın sorumluluğu. Ayrıca inancımızın da gereği. Onu söyleyeyim. Tabi bazen bu çok lafla dönüyor, lafla anlatılıyor. Ama biz lafla değil, icraatla yürüttüğümüz bu faaliyetlerle faaliyetlerle birlikte inanılmaz şekilde özellikle terk edilmiş, yok edilmeye böyle yüzüstü bırakılmış Osmanlı döneminin o miraslarını nasıl ihya ettiğimizi, nasıl restore ettiğimizi, iyileştirdiğimizi görüyorum. Açıkçası işte lafla dediğim şey şöyle bir durum. Eğer siz böylesi göz önünde olan yerlerin göz göre göre harabeye dönüşmesine fırsat vermişseniz ve bunu izlemişseniz bu gerçekten samimi bir sahip çıkış değildir. Sadece laf, hani laf ola beri gele misali söylenmiş işler, laflar o bakımdan biz bu istismara asla ve asla izin vermeyeceğiz. Bu istismarı yapanları o istismarlarıyla yüzleştireceğiz. Bu bir yüzleşmedir. Burası daha önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile TOKİ arasında yapılmış bir mukavele gereği İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bırakılmış sözüm ona. Niye sözüm ona diyorum onu da söyleyeyim. Burada bu sahil boyu yapılan o devasa yapılaşmaları hayata geçirirken TOKİ'nin her şeye mahareti var. Şuradaki Osmanlı'dan bize kalan 1700 yıl, yıllı yılların bir e, imalathanesi olan bir mekanı ihya edememişsiniz. İBB'ye terk etmişsiniz. Ama İBB de ilgilenmemiş. Öyle kendi halinde durur halde. Burayı arkadaşlarımla dün gibi hatırlıyorum. Mahir Bey'le mesela arkadaki serginin olduğu yere girememiştik bile. Çünkü giriş kapısının boyunu aşacak şekilde çamura gömülmüş bir yapıydı. O bakımdan bugün geldiği noktayı, geldiği hususu bizim mümkün olduğu kadar net bir biçimde İstanbullu hemşerilerimizin ki ana muhatabı onlar, gözlerine gözlerin önüne getirmeleri için aleni bir biçimde sunmamız gerekiyor. Buranın mini bir fotoğraf sergisini ziyaretçilerin önüne lütfen koyun Oktay Bey. Yani bir Beltür Kafe'nin önü kenarı olabilir, başka bir yer olabilir. 10-15-20 noktasında dün neydi, nasıl bir halde aldık ve bugün hangi noktaya geldiği gösterelim. İşte biz... Tam da bu noktada şunu söylüyoruz. Biz iş yapıyoruz. Biz icraat yapıyoruz. Göz boyamıyoruz. Başkalarını ayrıştırıp bir düşmanlık sahası da asla oluşturmuyoruz. Ya biz burada geçmişle geleceği buluşturuyoruz. Geçmişle geleceği buluşturan, geçmişle geleceği barıştıran, geçmişle geleceği bir arada tutan İstanbul'un her insanını, her kitlesini buluşturmaya, kaynaştırmaya gayret eden bir anlayışız biz. Biz siz biz demeden hareket eden, insanlarına o anlamda hizmet ederken asla ve asla ayrıştırmadan hizmet eden bir ekibiz. Onun için bize tam da bunun tersi bir biçimde saldırıya geçenlere buradan söyleyeyim. Size bu millet haddinizi 31 Mart 2024'te bildirecek. Çok net. Çok güzel, çok güzel çok güzel, çok güzel yöneticiyseniz, siyasetçiyseniz, tarihimize, değerlerimize nasıl sahip çıkma sorumluluğunu yerine getirdiğinize dair işlerinize bakılır. Bu anlamda en önemli Belki de sorgulama sahasıdır bu tür icraatlarınız. İnanın o hesabı gönül rahatlığıyla verebileceğim için çok mutluyum. İstanbul tarihinin özellikle geçmişten bugüne gelen yapılarına yaptığımız restorasyonla ilgili hizmetlerimizde en yüksek başarıya sahip olduğumuzu görebiliyorum. 942 kültür varlığını restore etmek, az önce Oktay Bey'in de söylediği gibi İstanbul'a İBB miras diye bir markayı hediye etmek değerlidir. Bunlar kalıcı kavramlar olmalıdır. Zaten attığımız her adım, yaptığımız her işi sadece bir dönemin e, refleksi ya da bir siyasi adım olarak hiç görmedik. İstanbul'un ve İstanbullunun bir markasına dönüştürmeyi kendimize felsefe edindik. O bakımdan yaptığımız bu işlerin böylesi bir hizmet alanının kesintisiz İstanbul'da her daim devam etmesini de sağlayıcı bir mantaliteyi İstanbul'a kazandırmış olduk. Açık söyleyeyim. Sizler eee Hatırlayın. Bunu söylüyorum. Özellikle nakşetsin diye söylüyorum. Ecdadın bize hediyesi olan ve döneminin belki de halkçılık kavramının en değerli emarelerinden biri olan mahallelerde, sokaklarda çeşmelerden su akıtmak. İnsanların evlerine erişen su şebekesi olmayan bir şehirde insanların 200, 300, 400 yıl önce çeşmelerden aldıkları su ile hayatlarını idame ettirmelerinin bir simgesi olan o çeşmeleri bizim İstanbul'a kazandırıyor olmamızla dalga geçen ve e, ecdada saygı şampiyonu diye tırnak içinde bizimle alay eden aklı bugün buradan hafif sitemli, hafif alaylı açıkçası tebessümle karşılıyorum. Açık söyleyeyim, bu küçük düşürme hamlesinden sonra bugün gelinen noktada bizim ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bir yandan geçmişi hatırlatırken o günlerin, o derinliğin İstanbul'a neler kattığının hissedilmesi, altlığını İstanbul'a sunmamızın ne kadar değerli olduğunu farklı kesimlerin de hissediyor olması ve ona dönük politikalar geliştiriyor olmalarını da keyifle izliyorum. Bakın şunu söyleyeyim. Biz beş yılda ecdadımıza ve mirasımıza dönük yaptığımız çok satırbaşı işler var. Kanuni Sultan Süleyman'ın portresini kazandırdık. Fatih Sultan Mehmet'in 15. yüzyıldan orijinal portresini kazandırdık. Her ne kadar bazılarından soruşturma yesek de önemli değil. Hayderane Camii, Seyyid Velayet ve Asude Hatun Türbeleri, Anadolu Hisarı çok önemli. Hasan Paşa Gazhanesi, Fesane-i Amire gibi gerçekten çok sayıda Osmanlı eserini hayata döndürdük. Şu anda muazzam bir İstanbul'da bulunan ve dünyanın en eski tersanesi olan Haliç Tersanesi'nin nasıl bir kültür, sanat, tarih, müze ve etkinlik sahasına dönüştüğünü gördüğünüzde siz de hem mutlu olacaksınız hem de şaşıracaksınız. Aslında yapıların restorasyonu bitmiş ama içindeki aksiyonlar, aktiviteler, imalatları hızla devam ediyor. İnşallah Mart ayında size oranın e, çok özel bir bölümünü açmış ve sunmuş olacağız. Yine az önce Anadolu hisarından bahsettim. Ne yazık ki uzun yıllardır gözümüzün önünde kararan, siyahlaşan ve aynı zamanda yani bitki e, istilası haline dönüşen çok özel bir alan Rumeli hisarının restorasyonu hızla devam ediyor. Yine bitirdiğimiz evler, e, yapılar, birçok alana sahip çıktık, saymakla bitmez. Tam 21 ilçede, 1315 noktada tarihi eserlere yönelik rutin hizmetlerimiz de devam ediyor. Hem bakım, hem onarım, hem restorasyon. İBB markası değerli, bu ilk anda e, bana yapılan sunum anını hatırlıyorum ve çok özel bir e, marka olacağını o zamandan hissetmiştim. Emeğe geçen bütün arkadaşlarıma, başta e, Fatih Belediye Başkanı da aday olan Mahir Polat arkadaşıma, e, Oktay Bey'e ve bütün arkadaşlarına hem teşekkür ediyorum hem de tebrik ediyorum. İstanbul'a güzel bir marka kazandırdılar. Tarihi 324 yıl öncesine dayanan bu baruthanenin de içerisinde çok özel bir kütüphane, çok özel bir sergi salonu ve çok özel bir etkinlik alanı, ee, aynı zamanda bir Beltur kütüphane, hizmet sahası e, bulunması çok e, değerli. Ki hemen Ataköy'den ve yakın sağdan Bakırköy'den buraya hemşerilerimizin başta gençlerin akın edip buranın sahibi olacaklarını şimdiden görebiliyorum. Tabii biz şuna çok önem verdik. Bu dönemde en fazla topluma kamusal hizmet alanlarını kazandırma konusunda çok özenli davrandık. Bu yaşam alanları, yeşil alanlar, deniz kıyıları, tarihi mekanlar çok değerli. Buradaki en önemli prensibimiz neydi biliyor musunuz? Halka ait olan ne varsa halka bunu vermek, halka sunmak, halkın kullanımını açmak bu bir kararlılık gerektiriyordu. O kararlılık bizde vardı. Halka ait olanı halkın kullanımına açmamızı önlemek için karşımıza çıkan engellerle son derece yüksek seviyede e, mücadele verdik. Bundan sonra da aynı kararlılıkla yol yürüyeceğimizi bilmenizi istiyorum. Bakınız çok net. İstanbul'da birçok işgal alanına, İstanbul'un gözbebeği olan noktalarda birçok işgal alanına hem de eee bizimle oturup insani ölçekte bu muhabbeti yapan, karşılıklı anlayış çerçevesinde onlara ne yaptığımızı ve ne yapmak istediğimizi anlattığımızda saygı gösteren en az yüzde yetmiş seksen noktada uzlaşıyla bu tür alanları temizledik. Bu noktada e, emirganı Sarıyer e, Belediye Başkanımız bilir orada esnafla oturup konuşup bir çözüme kavuşturduğumuz baktığınızda yukarıdan aşağıya denizi göremediğiniz bir noktada şimdi muazzam bir teras alanı oluştu. Bu ve benzeri alanları ee, uzlaşarak insanlara neyi yaptığımızı anlatarak çözdük. Ama örneğin Üsküdar sahilinde hayır ben kanunla değil kanunsuzlukla önünü keseceğim ya da buna müsaade etmeyeceğim. Vandalizmle engel olmaya çalışacağım diyenlerin karşısında milletin hakkını koruyan devletin gücünü gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Ha şunu da yaşadık. Buna engel olmak isteyen aklın bir bakanlığın bir büfeyi yıkacağımız noktada ya da bir mülki idarenin oraya polisi yığarak kanunen yıkmamız gereken sahanın önüne polisle barikat oluşturmalarını da yaşadık. Daha ilerisini yaşadık. Bir gecede o yıkacağımız barikat, barakaların ya da usulsüz kurulan büfenin ya da restorantın e, bir gecede imarsız sahanın hem de boğazın dibindeki bir yerin imarlı hale dönüştürmesi için alelacele bakanlıkta imar yapma çalışmalarında yaşadık. Şimdi tam da ne anlatıyorum biliyor musunuz? İstanbul'da bir talimatla bir kişinin sözüyle bir kişinin söylediğiyle her şeyi yapan bir anlayışın nasıl bu şehirden gönderildiğini, milletin hakkını koruyan, milletin hakkını muhafaza eden ve milletin hakkının önüne hiçbir şahsın bireysel hak ve hukukunu, haksızlığını ve hukuksuzluğunu daha doğrusu koymadan süreç yönetmenin nasıl hakim olduğunu İstanbul'da gösterdik, yaşattık. 16 milyon insanımıza bunun tadını verdik. Bu taddan bu millet vazgeçmeyecek. Onun için sonuna kadar hızımızı arttırarak İstanbul'u güzelleştirerek, İstanbul'un bütçesini ahlaklı bir şekilde yöneterek, bereketine bereket katarak İstanbul'un bu tarz unutulmuş Ecdat yadigarlarını hayata kazandırarak buralar sayesinde insanımıza, çocuklarımıza, gençlerimize, kadınlara, herkese mutluluk aşılayan, huzur aşılayan alanları var ederek tam gücümüzle, tam yol ileri diyerek yürüyeceğiz, yürümeye devam edeceğiz. Tüm gücümüzle göreceksiniz, asla eğilip bükülmeden, dosdoğru yürüyeceğiz, dimdik yürüyeceğiz. Çünkü biz biliyoruz ki hedefe vardığımızda bir avuç insanın mutluluğunun yerine 16 milyon insanımızın mutluluğu ve huzuru kazanacak Bakırköy Baruthanesi bu moral anlarından birisidir. Ba ba Bakırköy Baruthanesi'nin Bakırköy'ümüze keyifli günler yaşatmasını diliyorum. Şimdi hemen karşımızda olduğu için söyleyeceğim. Mart ayında fazla değil iki ay sonra Ataköy 2 telli metromuzun da burada açılışını hep birlikte yapmak dileğiyle, tekrar buluşmak dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Hepinize güzel ve huzurlu günler diliyorum. Sağ olun, var olun. Efendim şimdi kurdele keseceğiz. Sayın parti meclis üyelerimizi ve belediye başkanlarımızı lütfen davet ediyoruz. Diğer misafirlerimiz lütfen yerlerinde kalsınlar. Teşekkür ediyoruz. Efendim lütfen yerlerinizde kalın. Sayın muhtarlarımızı da lütfen onur versinler. Buraya davet edelim. Diğer misafirlerimizi lütfen yerlerinde kalmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederiz. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız kısa bir ziyaret yapacak yeni tesisimizin içerisinde kurdele kesiminden sonra. Bakırköy baruthanemiz Bakırköyümüze İstanbul'a hayırlı uğurlu olsun. 2019'da Büyükşehir Belediye Başkanımız göreve geldiğinde baruthane gibi Sarıyer Büyükdere fidanlığı gibi gashane gibi birçok alan kaderine terk edilmişti. Ama sadece oralar kaderine terk edilmemişti. İstanbul'un birçok alanında metro inşaatlarının çukurları uzun yıllar kazılmış ve o bir biçimde bekliyordu. Birçok spor tesisinin çukurları kazılmış o şekilde bekliyordu. 2019'dan sonra hızlı bir biçimde hem metro yatırımları harekete geçirildi. Hem o spor tesisleri inşa edildi. Hem de İstanbul'un kültür varlıkları bu şekilde yaşam alanlarına dönüştürülüyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na İstanbul'a hizmetlerinden dolayı sonsuz ve yürekten teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Değerli misafirlerimiz Ataköy Baruthanesi yeni yaşam alanı olarak şu an itibariyle hizmet alınmıştır. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Şimdi basın mensubu arkadaşlarımız, izlemek isteyen kameraman arkadaşlarımız eşliğinde Büyükşehir Belediye Başkanımız bir ziyaret yapacak. Diğer misafirlerimizi Beltur Kafede ya da etkinlik alanında ağırlayabiliriz. Çok teşekkür ediyoruz efendim.